Bayraksızlar, bayraksızlar, yere düşse bayraksızlar. Nereden bilsin kıymetini, soysuz sopsuz bayraksızlar. Ne olurdu yazmasaydım ben bu kara yazıyı, bilmeseydi Ahmet soysuz içimdeki sızıyı. Yıldızların isyanı var, dile oğul taşıyan felek. Damla damla kan akıyor, delik deşik bu yürek. Al rengine kara bağlar, yastadır deli gönül. Aşığın olmuşum, hastadır deli gönül. Toprağa düşse yiğit, ölüm güç verir bize. İnancıma teslim oldum, zulüm güç verir bize. Uğrunda ölen yiğit, kimler bilsin ne kadar, geriye neden kaldı, hepsini kurban adar. Yamacında gezindiğim, şimdi dağlar ağlasın. Bayrağım hançerlendi, şimdi dağlar ağlasın. Bayrak yere düşerken alkışlayan bizleri, kahredecek Türk milleti, destek veren güçleri. Susmayın ey milletim, bayraksız da ar olmaz. Susar ise yiğitler, vatan bize yar olmaz. Başı bozuk yaylada pusuları kurdular. 2 yaşında yiğit, Kürşat'ımı vurdular. Bundan gayrı düşmanım, bayrağa ters bakanlar. Artık hesap vermeli, dağı taşı yakanlar. Melekut aleminde destan olan tam bizim. Dalgalansın bayrağım. Üstündeki kan bizim. 4 aylık bebeklere kurşun sıkan neredesin? Nereye gidersen git, öleceğin yerdesin. Hükmü ilahi varsa belki korur yaratan. Kan düşmanı olmuşuz, çekilsinler aradan. Alperim yaşamak ki bundan gayrı ağır gelir. Ay yıldızlı bayrağa bu yeryüzü dar gelir.